Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün Berat Kandili olması lazım. Evet, Berat Kandili'ne özel İran oynayacağız. İran devletinde çok büyük sıkıntılar var. Sovyetler 1440, ay 1400 diyorum, kusura bakmayın. 1941'de savaş ilan ediyor. O yüzden yarımını İngilizler, yarımını Sovyetler alıyor. O yüzden biz de farklı bir yöntem deneyeceğiz. Sovyetlerin bize engel olmaması için Aksis'e katılacağız. Aksis'e biliyorsunuz zaten şöyle savaşa giriyor. Sovyetlerle savaşa giriyor. Zaten şu an Allies'le savaştılar, o yüzden hemen ben savaşımı ilan ediyorum. Hayır, Justification'ı gönderiyorum. Justification'ı gönderdim çünkü Norveç'e ne alaka abi, sen buradasın, Norveç daha burada, niye Norveç'i saldırıyorsun, oradan toprak alıp ne yapacaksın diyeceksiniz. Bu siyasi olarak bir savaş, yani toprak için değil, ben Almanların tarafına katılmak için yaptım. Ya çok zekiyim değil mi? Ordular bu tarafa geldi, yerleştiler. Burada biz bir Raj'la savaşa gidiyoruz, o yüzden burada önlemleri alalım. Hemen yaptıralım fortlarımızı. Fortlarımız tam, eksiğimiz yok. Bu tarafa kadar geliyorlar abi. O yüzden her ülkenin her tarafına yapmamız lazım. Oralar zaten şey, şimdi Sovyet'in yukarıda Sovyetler geliyor. O yüzden Sovyetler için de bir inşa edeyim. Ama boş beklemiyoruz dostlar. Şu an Justification'ı bekliyorum. Gelmesine geldiğinde zaten bize bir bildirim geliyor Justification'ı tamamlandı diye. Kafkas toprakları bizim için çok önemli. Oraları almak istiyorum ama Division yetersizliği yüzünden. 20 Division'ımız olsa 20'sini verirdik. Ya 20 Division'ımız olsa şey yapardım. Onu Kafkaslar için yapardım. Onu Hint şeyi için, British Raj için kullanırdım. Şu an bitmesi lazım herhalde Justification'ın. Yok, daha çok varmış. Hemen Portugal Fort yapalım.
Fortlarımız tam mı birazcık? Petrol şeyimiz var mı bizim? Var. Petrol şeyimiz de var. Hemen birazcık onları inşa edelim. Ama boş durmayalım. Tembellik yapmayalım yani. Tamam, ülkenin her yerinde var diye düşünüyordum. Şimdi ne oldu tam? Fortlarımıza şu taraflara falan yapmaya gerek var mı? İngilizlerle şuradan da dalabilirler ama pek şey yapmıyorum ya. İngilizler Irak'a askeri erişimleri var ama dalarlar mı oradan hiç bilmiyorum yani. Ya dalabilirler ama öyle çok büyük bir şey değil yani. Bunu böyle yapalım. Gayet güzel yani. Fransa düştü. Abi şu justification ne zaman bitecek ya? Şöyle political effort tamamlandı. Bitti. Norveç bitmeden bizim justification'ımız bitti. Hemen savaşımı ilan ediyorum. Axis'in tek Müslüman üyesi miyiz? Bir bakayım. Ha, yok. Arnavutluk zaten Müslüman değil biliyorsunuz. O yüzden ikinci Müslüman ülkesiyiz. Ama en büyük Müslüman ülkesiyiz. 2 milyon iki tane Müslüman ülke var. Biz birinciyiz. Belli oluyordur. Kalal'sa tıkladığımızda her şey başlıyor. Bismillah. Bundan bana bir yerden mi doluyorlar? British Raj'ın cephesini çok iyi savunacağız. İnşallah. Dur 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 dur. Savunun. Siz burada şu an ama şurada boş toprak var ya. Kaçıramam. Çok severim boş toprağı. Sen niye gelmiyorsun? Git şuraya. Siz ikiniz de şuraya gidin. Sen şuraya git. Sen de şuraya git. Sen şuna mı dalıyorsun? Sen şuna dal. Onunla birlikte. Abi şu burada tek ordu var abi. Biz bunu niye wipe'leyemiyoruz? Şu an ilerliyoruz. Hadi. Abi ya 85'te kalıyor ya da 84'te. 86 şu an. Dalın abi. Allah ne vardıysa dalın. Şura bizim için çok önemli. Orada mı var tamam lan?
Şurayı alırız ya, alacak mıyız? Gitti herhalde. Orası. Tamam. Şuraya gidelim. Şurada boşluk var mı? Var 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 var. Yolcuymuş gibi var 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 diyor. Şuraya gidelim. Abi şöyle gitsene. Ha, ordu yaralıymış lan. Fort yaptır. Fort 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 fort. Araba olan fort değil yani. Şey, duvar olan fort. Gidelim. Şurada. Şurada boş toprak var. Şöyle bomboş topraklarda ilerleyelim. Şuraya gidelim. Bir şöyle gidelim. Yok abi, şuradan gidelim. Şuraya gidelim. Çok ordu kaybediyorlar abi ya. Oğlum benim o kadar büyük 5 divizyonum var lanmış lan. En çok kaybı benim varmış. En çok kaybı ben vardım onda. Boş yerlerde ilerliyorum abi. Şuraya da şöyle alalım. Buraya da alalım. Buraya da alalım. Şuraya gidelim. Şöyle. Şuraları şöyle. Şöyle seç. Şöyle dal. Şöyle seç. Oldu. Git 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 git. Bir ordum daha mı var benim? Şurası boş mu? Abi bomboş gittiğimiz topraklar da gitti. Almanya, sen niye birer birer ordu getiriyorsunuz oğlum siz? Almanya, Fransa, tabii ki Fransa. Niye ordu getiriyorsunuz oğlum birer birer ya? Almanya büyük bir destek getirsen. Getirmiyor ki adam, ayıp değil mi Almanya? Günah değil mi ya? Ayıp günahtır ya. Dur lan, Almanya gerçi Katolik. Katolik de değil, Protestan. Protestan mı neydi? Elif sürüşten şey yaptım. Aa, yine ben savaşı çağırıyor. Ya ben buradaki devletim arkadaş. Benim Yugoslavya ile ne alakam var? Ha, şu an hala öndeyiz. Şu an hiçbir toprak kaybımız yok. Şu an var gibi gözüküyor ama aslında yok. Burası bizim değil çünkü.